Hey, orada ne yapıyorsun?
Kahve yapıyorum.
Bana da kahve yapar mısın?
Hayır, çünkü kindim mindim'de elli milyon gücü olanlara kahve yaparım ben sadece.
Oo. Şimdi kahve içebilirim. Çünkü Kingdom Mingdom'da tam iki yüz milyon güce ulaştım.
Hey, bunu nasıl başardın?
Pıhlıs medeniyetini aldım. Düşmanlarını şakalar yaparak güldürüyor ve topraklarını ele geçiriyor. Bu yüzden tam iki yüz milyon güçteyim Kingdom Mingdom'da.
Hey, o zaman al sana kahve. Ben de Pıhlıs medeniyetini alıp iki yüz milyon güce ulaşacağım. Yeah! Kingdom Kingdom'la.
Kingdom Mingdom'la sen de başarıya ulaş. <laughs>